Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 27 Kasım 2021 günlerden cumartesi, saatlerimiz 13.12'yi gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz. Bunu en içten dileklerimle diliyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, bugün gündüz yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk güzel bir programla start alacak. Burada öncelikle Adana at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Adana at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Ancak yarın akşam, yani pazar gününü pazartesi gecesine bağlayan geceye kadar grubumuza aylık katılım 80 lira olacaktır. Yine 2 aylık katılım 150 lira, 3 aylık katılım da 200 lira olacaktır. Yani pazar gecesini pazartesiye bağlayan saat 00'a kadar grubumuza aylık katılım 80, 2 aylık 150, 3 aylık da 200 lira olacaktır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirler. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor sevgili yarışseverler. Sistem spam olarak algılıyor, otomatik olarak siliyor. Rakamsal olarak telefon numarası bilgilerini Gmail adresime atabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com adresimiz arkadaşlar. okangunertv@gmail.com adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Ve bu arada bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum diyerek ben Adana At Yarışları analizime geçiyorum.
Adana'da 7 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak. Dişlere mahsus handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada en çok beğenimi kazanan safkan, hatta bu yarışı kazanmasını beklediğim bir isim var. Ateş Topu'nun temsilcisi Batsaf'ın torunu 3 numaralı Bersun Ateşi. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 3 numaralı Bersun Ateşi'ne Ercan Çankaya arkadaşımız binecek. Özellikle koşu stilinin bu safkanla uyacağını düşünüyorum. Daha önce çimde bu safkana binmişti ama bu safkanı ben kumda daha etkili koşacağını düşünüyorum. Bugün 3 numaralı Bersun Ateşi'ni ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak da 8 numaralı Melike Nur Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkacak. 8 numaralı Melike Nur'un da özellikle son iki yarışı çok hoşuma gitti. Formda bir safkan bugün Ali Kaçmaz idaresinde mutlak suretle kuponlarda bulundurulması gereken isimdir. Yine 2 numaralı Tatlı Uçar, 1 numaralı Alan Koz. Son yarışını ölçü almadığım bir isim 1 numaralı Alan Koz ve 4 numaralı Bir Matra isimli safkanlar sırasıyla altılılarda bulunması gereken isimlerdir diyerek altılı ganyanın ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak satış koşusu ve maiden koşusu. Arkadaşlar burada da 2 numaralı Göğün Oğlu isimli safkan rakiplerinden önde görünüyor. Gerek eşkaliyle çok güzel dikkatleri üzerine çekiyor. Bu safkan bir Volga 2 torunu. Bugün Müslüm Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün önceliği 2 numaralı Göğün Oğlu'na vereceğim. Yine bir o kadar daha beğendiğim bir safkan var. 9 numaralı Kara Hilal. Bu safkan da dişi olmasa bugün banko vereceğim isimde, esasında dişi olmasından dolayı tereddüt ettim. Bugün kilo avantajı da bulunuyor bu safkanın sıkı rakibine karşı yaklaşık 6 kilo bisiklet avantajına sahip. Bugün Mehmet Kıyak idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak ve 8 numaralı Eylül Cemre ilk defa koşacak olmasına rağmen yine beğenimi kazanan bir isim. Özellikle Tiktorku'nun torunu Hızlı Tay'ın temsilcisi 8 numaralı Eylül Cemre'de bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak.
Dişlere mahsus şartlı 4 yarışı bu ayakta yamak 2 arkadaşlarımızın birincilik mücadelesine sahne olacak sevgili yarışseverler. Ben burada özellikle Freud isimli safkanı çok beğendim. Aprove temsilcisi, özellikle gerçekten tam kumcu safkan, gerçekten bastığı yeri bilerek koşan bir isim. Bana göre bugün uygun grupta start alıyor. 2 numaralı Fried isimli safkanı bugün Nizamettin Demir idaresinde ben günün banko ismi olarak tercihliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma 2 numaralı Fried isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 3 yarışı. Burada da esasında yine çok tuttuğum bir safkan var. Bir önceki yarışında, kum yarışında çok dikkatli izledim. Çok ilginç bir yarış çıkaran bir isim var. Sayın Hilmi Keskin'e ait. Bugün Mehmet Keskin idaresinde piste çıkacak Karayağız temsilcisi 2 numaralı Agah. Arkadaşlar Agah'ın ilk yarışlarına baktığınız zaman bariyer dibinden arayı temposunu kurar, arayı açardı. Son yarışında sonlarda bir daha verdi ve çok güzel bir üçüncülük elde etti. Ben bugün 2 numaralı Agah'ı çok hazır görüyorum. Yarış sever arkadaşlarıma ilk şanslı isim olarak veriyorum. Yine 5 numaralı Fahrenheit biliyorsunuz son yarışlarında ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim. Bugün Furkan Çetin idaresinde birinciliğin güçlü adayları arasında bugün ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda arkadaşlar, evet, 5 numaralı Manilya. 5 numaralı Manilya'da arkadaşlar gerçekten biliyorsunuz Tayland'da koştuğu koşular özellikle çok kayda değerdi. Kumu, bu mesafeleri çok seviyor. Kumla oynamayı seviyor. Bugün Ferit Yardımcı idaresinde dikkat diyerek bu safkanda ikinci şanslı isim olarak, yani 2, 4, 5 ilk 3 safkanım sevgili yarışseverler. Bu 3 safkan dışına çıkarsa 7 numaralı Es Anadolu ilerleyen yaşına rağmen çok formda bir yarış çıkardı son koştuğu koşuda. Ben 3 numaralı Dar Yüz ve 1 numaralı Ünlü Prens deyip burayı biraz kalabalık tutacağım ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışına geçeceğim. <coughs> Sevgili yarışseverler, bu koşuda esasında bir ara veren bir safkan var. Yaklaşık 6 ay kadar ara veren bir isim var. Esasında bugün elim hep onu banko olarak yazmaya gitti. Galoplarına baktım. Çok kayda değer bir galobunu bulamadım. Çok fazla çalışmamış ama kalite olarak bu gruptan çok kaliteli bir isim koşmuş olduğu kum yarışlarında gerek beden dili, gerek eşkali, gerek nefesi bu gruptan çok daha üstün olan Ekürü safkanlardan 4 numaralı oğlum Hasan. Biliyorsunuz Kaya ailesine ait, Sayın Beşir Kaya'ya ait bir safkan ve bu safkana sıkı rakip gördüğüm isim de zaten Ekürüsü. Yani ekürüsünü şimdi söyleyeceğim arkadaşlar, yazacak, onu yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ekürü koşuyor, 6 numaralı Kafkaslı Fırtınası da çok formda. Bugün ikinci şanslı ismim de o aslında ama ben 4 numaralı oğlum Hasan'a ilk rakip olarak 8 numaralı Nesli Nur'u görüyorum. 8 numaralı Nesli Nur da gerçekten Orçun'un güzide temsilcilerinden beğenimi kazanan bir temsilcisi ve koştukça daha da pişeceğini düşünüyorum bu safkanın. Bugün Mehmet Keskin idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bütçe durumunuza göre 1 numaralı Asfalt. 1 numaralı Asfalt'ın sevgili yarışseverler özellikle 4. geldiği bir kum yarışı var. O yarışını izledim. 5. 6.lıktan ara kapatarak gelmiş, 4. olmuş. Yani bayağı bir ara kapatmış. 10-15 boy kadar ara kapatmış. Son yarışlarını ölçü almadığım, anlam veremediğim bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Asfalt'ı ben bugün 3. şanslı isim olarak önereceğim. Ve son isim olarak da geniş oynayan arkadaşlarıma 5 numaralı Haydi Atik Kız isimli safkanı öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 9 yarışı Umut Bey koşusu. Tam 126 bin lira değerinde bir yarış. Çok da kolay bir yarış değil. Esasında ilk iki isim, 3 isim var kafamda. Bu safkanların dışına çıkar mı diyorum. Çünkü ikramiye gerçekten bu gruba göre iyi bir ikramiye arkadaşlar. 2 numaralı Al Toprak son yarışlarında göstermiş olduğu performansla dikkatleri üzerine çekti. Gerçekten ben de çok beğendim yarışlarını izlediğim zaman. Bu safkan bir demir kır torunu arkadaşlar. Anne tarafından bir demir kırın kanını taşıyor. Babadan Hisar Bey temsilcisi Mert Gökalp Arslan idaresinde bugün piste çıkacak. Son yarışı Vedat Abiş idaresinde çok başarılı bir yarış yapmıştı sulu pistte. Bugün önceliği 2 numaralı Al Toprağa vereceğim. Yine 9 numaralı Kızıl Ejder özellikle son yarışında sonlardan böyle arkalardan gelip İkinciliğe girişi gerçekten çok ilginçti. Bugün Fatih Rüstem Bebek İdaresi'nde Pir Karaca'nın torunu, dolayısıyla Volga 2'nin de büyük büyük babası olan 9 numaralı Kızıl Ejder'i de ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Canım Kardeşim bugün mutlak suretle kuponlara yazılması gereken isimlerden görüyorum. Son iki isim vereceğim. Daha sonra altılıları nasıl ufaltabiliriz diye sizlere öneride bulunacağım. Ve 13 numaralı Goşa ve 1 numaralı Akıl Selimsin isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda altılılara yazılabilir. Arkadaşlar, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz yarın gece, pazar gecesini pazartesi gecesine bağlayan geceye kadar aylık 80 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık katılımımız 200 lira olacaktır. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemizde paylaşıyorum. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazıp paylaşırsanız telefon numarası bilgileri bana ulaşacaktır. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve dolayısıyla telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor. Telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak bırakmak istiyorsanız sevgili yarışseverler, Gmail adresimize mesaj atabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Evet, okangunertv@gmail.com adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Arkadaşlar, bu altılıyı nasıl rahatlatabiliriz? Güzel bir soru. Bana göre bu altılıyı ikinci ayağa 2-9 geçerek 3'te 1 oranında altılıyı düşürebilir. Yani 96 lira civarına düşürebiliriz. Ve altılı ganyanın, evet arkadaşlar, 4. ayağında 2 numaralı Agah, 5 numaralı 4 numaralı Fahrenheit, 5 numaralı Manilya, yine 7 numaralı S Anadolu ve 1 numaralı Ünlü Prens yazarız. Buradan bir safkan çalmış oluruz ve altılı ganyanın 5. ayağında 4, 8, 1. Evet arkadaşlar, 4 Oğlum Hasan, 8 Nesli Nur ve 1 numaralı Asfalt şeklinde yine bir safkan çalarak 4'te 1 oranında düşürebiliriz. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum ve Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cumartesi günü, çok güzel bir hafta sonu olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.